Instagram'da dolaşırken bir hesap gördüm. Önerilen hesapları var ya, şey yazıyordu işte, Türkiye'nin en çok kazandıran sayfası, bütün müşterilerimizi memnun ediyoruz, yüzde yüz müşteri memnuniyeti gibi bir şeyler yazıyordu.
Hı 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 hı.
Kazancınızdan bir miktar şirketimize alıp bir miktar, çoğunu size gönderiyoruz diye.
O şekilde bir sayfaydı.
Sizin, sizin adınıza bahis girebiliyorum ama.
Sen oraya girdin. Peki böyle dolandırılan başka kişilerin oldu, ulaşan oldu mu sana veya kendin gördüğün, iletişime geçtiğin birileri oldu mu? Hiç denk geldi mi?
A- aynı sayfadan olmadı ama buna benzer başka sayfalardan olanları gördüm. Türkiye'nin en çok kazandıran sayfası, adınıza bahis oynuyoruz, size kazanç sağlıyoruz gibisinden bir şeyler yazıyordu. Baktım on bir bin küsür e, takipçisi var. E, bu sahte bir hesap olsa bu kadar takipçisi olmaz herhalde diye düşündüm. E, ve mesaj attım. E, kazanç sisteminiz nasıl? Ben de kazanmak istiyorum, bana da kazandırın gibisinden bir şeyler yazdım. Ben en düşüğünü seçtim. üç yüz liralık kuponu seçiyorum dedim, yirmi dokuz bin kazandıran. E, tamam I B A N Now göndereceğim. üç yüz lirayı I B A N'ımıza gönderdiğinizde işlemi başlatacağım dedi. İşte üç yüz lirayı yatırdığımı, kazancımın ne zaman geleceğini sordum. O da iki saat içinde size dönüş yapacağım dedi ve bir saat kadar sonra tebrikler, adınıza yirmi dokuz bin küsür kazanç sağlandı diye bana mesaj attı. Bunu sizin bunu sizin hesabınıza gönderebilmemiz için Western Union'dan bir bloke bedeli var. Bu bedeli ödemeniz lazım dedi. Ben de bu iki bin dokuz yüzü gönderdim. Ondan sonra bir tane daha fotoğraf attılar. İşte sistem şu işlem adı altında bir ücret talep ediyor dediler. Ben de e, bir ücret gönderdim. Bundan sonra yine niye tekrar göndereceğim dedim. Biz size sistemin e, gösterdiği ödemeleri ve e, ücretleri e, size bildirmek zorundayız dediler. Bunu yapmazsanız işleminiz gerçekleşmez dediler. Ben de o diğer gönderdikleri fotoğrafa istinaden bir işlem ücreti daha gönderdim. Yine üç bin küsürdü. Ben aktarımı, kazancımı aktarmalarını beklerken tekrar bir işlem ücreti çıkardılar. Ondan sonra da o da bir iki bin üç bin civarı bir şeydi. Bu sefer son işlem efendim, emin olunuz dediler. Ben de bu son işlem emin olunuz dedikleri için onu da gönderdim. Ondan sonra şey dediler, sizin üç parçada gönderdiğiniz tutarı tek parçada göndermeniz lazım. Çünkü şirket tek dekont istiyor dediler. Ben gönderince kazancınızın üstüne ekleyeceğiz. Atıyorum bana otuz bin gönderecekler ya sözde. on beş bin ben gönderirsem bana kırk beş bin gönderecekler. Kazancınıza ekleyeceğiz bunu dediler. Ama şirket tek dekont istiyor dediler. Ben de bu yüksek rakamı gönderemem. Siz son işlem demiştiniz. İşlem bitmedi. Bitmesi lazım. Siz benim kazancımı gönderin gibisinden bir şeyler yazdım WhatsApp'tan. Bu arada WhatsApp'tan ara ara yazışıyoruz. Ara ara konuşuyoruz. WhatsApp'tan beni sesli arıyor. Bakın size kimlik fotoğrafımı, kimlik bilgilerimi göndereyim dedi. Tamam gönderin dedim. Arkalı önlü T C'si, seri numarası yazılı e, T C kimlik bilgisini gönderdi bana arkalı önlü. Ben de bunu gönderince e, Güven duydum ve tek dekont istedikleri için o on beş bin küsürü gönderdim.
Toplamda otuz bin lira.
otuz iki bin kadar bir şey, bir şey yaptı toplamda. Ee, ondan sonra e, sistem son bir ücret daha çıkarıyor dediler. Yok bunu göndermem dedim. Bunu gönderince çok mutlu olacaksınız. İnanın bu son işlem. Ee, benim bir kızım var. Bakın kızımın üstüne hiç yemin etmedim ama size kızımın üstüne yemin ediyorum gibi bir şeyler söyledi. Ben de tamam son bir kez daha gönderiyorum ama kazancımı bu sefer kesin bekliyorum. Yoksa savcılığa giderim gibisinden bir şeyler söyledim. Tabii gidebilirsiniz, en doğal hakkınız ama bu son işlem, emin olunuz dedi. dedi. Ben de bir miktar, bir miktar daha gönderdim, yedi bin.
Ne kadar? Toplamda kaç para?
kırk bin etti aşağı yukarı.
kırk bine, kırk bine yakın bir para gönderdim.
Hı hı.
Sonra ne oldu peki?
Paramı gönderiniz artık yazdım. on on beş dakika geçti, bir daha aynı şeyi yazdım. on on beş dakika geçti, bir daha aynı şeyi yazdım. kırk beş dakika geçtikten sonra siz beni dolandırdınız. Ben gariban bir insanım. Çöplerden kağıt, plastik toplayarak geçiniyorum. O para benim çok uzun sürede biriktirdiğim, dişimden tırnağımdan arttırdığım tek varlığımdı. Ee, gibisinden bir şeyler yazdım. Bu mesaj görüldü. Görüldükten sonra beni engelledi WhatsApp'tan. Bir, bir ücret daha çıkıyor dört bin küsürlük sistem tarafından. Bunu gönderirseniz kesin vereceğiz dediler.
Yani hala, hala
Ben de buna hala istiyorlar. Buna itibar etmedim. Hayır gönderemem, ben savcılığa gideceğim dedim. Ee, gidebilirsiniz dediler.
gidebilirsiniz dediler yani.
Hatta şey dediler, bu, bu son gönderimi yapmazsanız bizim şirket avukatlarımız sizden davacı olacak dediler. Böyle absürt bir şey söylediler. Bir kısmı ocaktan bana beri bana gelen paralardı. Bir kısmı abimin verdiği paralardı. Bir kısmı da benim iki, iki buçuk yıldır daha önceki işlerde çalıştığımdan biriktirdiğim paralardı.
Evet.
Asıl biriktirme amacım ben İstanbul'a gidince e, ev tutma, eşya alma, işte faturaları üstüme alma, depozitoları ödeme, emlakçı parası ödeme gibi masraflarım olacaktı benim on on beş bin dolaylarında. on on beş bin gibi para bana zaten kafadan lazımdı. Kesinlikle ve kesinlikle itibar etmesinler. Bahis oynayacaklarsa gitsinler e, iddia bayilerine kendileri oynasınlar.
Onlar da
Yani kendileri oynasınlar. Atıyorum ne yatıracaklarsa kendileri ceplerinden çıkıp iddia bayinde oynasınlar illa oynayacaklarsa. Böyle internetten falan kimseye hiçbir şekilde güvenmesinler. Birkaç ayda belki bir iki yılda bir ev parası kazanıp bir ev alır mıyım? Bu yaşıma geldim, şu dünyada bir dikili ağacım yok. Belki bir ev alırım düşüncesiyle, hayaliyle girdim. Maalesef çok kötü e, geri tepti. Çok hayıflanıyorum. Ah eşek kafam diye. Kafamı duvarlara, taşlara vuruyorum ama yapacak bir şey yok. Olan oldu.
İnşallah olur ya. Hemen.
Ben inanmaya başladım yoksa ben kendime de hayret ediyorum nasıl kandım diye ama
Öyle öyle öyle. İnternet üzerinden mi gönderiyordun parayı?
internet bankacılığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.